Bugün Minecraft oynayacağız. Üçüncü bölüm olacak. Şimdi arkadaşlar sorursun, soracaksınız belki yorumlarda. Önceki dünya nerede? Niye önceki dünyada oynamıyorsun? Dünyanın ismini koymadığım için yanlışlıkla o dünyayı sildim. İşte o yüzden maalesef yeniden başlayacağız. Ay suda boğulacağım şimdi. Ben niye suyun altında bekliyorum? Şimdi uf, hiçbir eşya yok. Yeniden başlıyorum. Evim yok. Hiçbir şeyim yok. En baştan başlıyorum oyuna. Kötü olan o işte. Kır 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 kır. Kır şu odunları. Kırıyorum ha. Odunları kırıyorum. Kırdım odunu. Şimdi ben buraya atladım ama işte düşünmeden atladım işte suya. Ben buradan şimdi nasıl çıkacağım onu düşünmedim bile. Neyse, beleşten çiçeğim oldu ya. Güzel güzel. O fidanım da var. Şimdi şanslıyım. Bomboş bir arazide doğdum. Şöyle craftlayalım eşyalarımızı. Bir tane şöyle. Tamam. Koydum. Eşyalarımı yapayım. Bir tane daha çabuk craftlayalım. Heh, oldu. Şimdi evimi buraya yapmayı planlıyorum. Bayağı büyük, boş bir arazi, düz hem de. Yani tam evlik bir arazi. Bunu da Minecraft'ın üçüncü bölümü olarak çekeceğim. Bugün üçüncü bölümü çekiyorum. Şimdi benim bayağı bir ağaç kı- kırmam gerekiyor. Şu ağacı kıralım bakalım. Tahta malzemelerimle kıracağım. Bayağı bir ağaç toplayacağım. Çünkü evim için <clears throat> evimi iki katlı böyle balkonlu malkonlu bir şey planlıyorum. Eskiden ben Minecraft'ın çakmalarını oynardım ama şimdi gerçeğini oynuyorum. Eskiden çok iyi inşa yapar, inşa ederdim bir şeyler. Şöyle craftlayayım odunlarımı. Oo, güzel güzel. Güzel, bu kadar odun bana yeter de artar bile. Bu bölüm bayağı büyük şeyler planlıyorum aslında. Yani aslında her bölüm diyorum ama işte öyle şeyler olmuyor maalesef. Yani bayağı şeyler yapmak istiyorum buraya mesela. Bekleyin.
Heh, oldu. Tamam, oluyor böyle. Aslında iki tane gerek değil ya. Şöyle koyalım. Bir, bir. Tamam. Yine kapı craftlayacağım. Yani iki tane fazladan oldu. Aa, bunu balkonum için kullanırım ha aslında. İyi olur, kullanışlı. İlk kez bir işime yaradılar. Fazladan şeyler, kapılar. Şöyle. Hı. Az daha odun toplamam gerekiyor. Burası zaten bayağı büyük bir arazi diye arkadaşlar. Buraya bir şeyler yapacağım artık. Sığınak yaparım falan. Filan işte. Amacımı daha bilmiyorum. Ne yapacağım amacımı? Hayatta kalmak olsun, olacak işte. Ya da oyunu bitirmek falan filan. Şimdi odunlarımı az daha fazla odun kırdım. Şöyle tüm odunlarımı da çevireyim. Ve evimi, yeni evimi bitirmiş olacağım. Ayrıca ayrıca çok iyi şey yapıyorum. İnşaat yap, inşa ediyorum diye. Tahtalarım sınırlı diye belki ikinci katı yapamam. Belki de bilmiyorum. Çünkü eskiden hep yaratıcıdan yapardım. Çünkü <clears throat> eşyalarım sınırlı diye. Tamam oldu. Şimdi üst kata bir dakika, şuraya fırın, fırın, sandık, şey tamam. Oldu. Şöyle koyarsak bir de merdiven craftlayalım şöyle. Çubuk gerekiyor. Şöyle yapalım. bir, iki, bir, iki. Tamam oldu böyle. Şimdi arkadaşlar bu odunları toplamak çok uzun sürecek. Ben hemen bir sürü odun toplayıp geri geliyorum. Bay bay. Şöyle bir tane daha kırarsan tam otuz oluyor. Tamam arkadaşlar, burada da bunları almayı unutmuşum. Bayağı bir kırdım. Buradaki ağacı kırmayı unutmuşum ama olsun. Şimdi bayağı bir odunum olacak. Hepsini çevirmem bayağı uzun olacak kesin. Çünkü bayağı bir odunum var.
Ah, belki fazla bile almış olabilirim. Fazla kırmış bile olabilirim. Yaparken hiç düşünmemişim maalesef. Oh. Oh, ben böyle beş kat falan da yapabilirim ha aslında. Yani işte yeri de kaplayacağız. Bayağı bir odun kullanmam gerekecek. Tamam. Üst kat için kullanmaya başlayalım mesela. Heh. Mesela şuralara koyalım. Koy. Şöyle. Buna gerek yok aslında. Şöyle. Bir dakika ya. Şimdi arkadaşlar çok fazla odunum var madem. Ben buraya bir fazla fazla bir şeyler yapabilirim. Hmm. Ne yapacağımı buldum. Belki ar- arkadaşlar önceki videoları izlemediyseniz bilmi bilmiyorsunuzdur. Arkadaşım Onur'u arkadaşım Onur var. Belki Onur da dünyama gelir diye ona belki dünyama gelir diye ona da bir ev yapacağım. Evet, süper olur. Ona da bir ev yapayım ki belki gelince onu o kendi evinde olsun. Ah, gece oldu. Zombiler doğacak. Ya toprakta geçireceğiz ya şunları öldürür ya şu koyuncukları öldürerek gün çıkaracağız. Doğmayın lütfen, doğmayın, doğmayın. Bana bayağı bir gerekecek. Maalesef bir gün toprakta yaşayacağız. Şimdi ben size uzun süre bekletmeyeyim. O yüzden ben bir sürü zaman burada kalacağım ve videoyu başlatacağım. Tamam. Uzun süredir bekliyorum. Ve sonunda gündüz olmuş. Azıcık yer altına bir şeyler yedim. Hı, tamam.
Hmm. Bir sürü odunum var, iyi olan o işte. Yani aslında arkadaşlar o arkadaşım Onur'u bir ev yapabilirim ya da şey yapabilirim onun. Üst katta da kal yaşayabilir benim. Neyse şimdi balkonumu yapayım şöyle. Daha önce balkon yapmıştım ama yaratıcıyla. Yaratıcı modunda. Ama hiç hayatta kalmada balkon yapmadım. Hani bayağı tuhaf hissedeceğim belki de. Bir de benim çok fazla cama yapmam gerekecek. Neyse şöyle birkaç tane meşe merdiven yapalım. Dışarı çıktım. Şimdi bayağı bir güzel gittim evi, evim için. Evim bayağı güzel gidiyor. Burada bal kabağla, bal kabakları bile var. Güzel. Oo, tam yetti ya. Süper oldu. Bal kabaklarını alalım şöyle. Tamam. Şimdi hı. Tamam <laughs> oldu. Hı. Şimdi ah, aşağı düştüm. Şöyle he. Bir de şöyle iki blok. Heh, oldu. Aşağı inelim. İki, heh, on iki tane yapayım böyle. Kaç tane olacağını bilmiyorum sonuçta. Hı. Bekle, nasıl görünüyor yukarıdan? Katlandı herhalde. Ya yeter artık, düşüp düşüp duruyorum. Bir dakika, benim evimde domuz mu vardı? Bana mı öyle geldi? Evime girdin ha? Ben seni şimdi öldüreceğim ve yiyeceğim. Oh, şanslıyım ki üç tane çıktım. Hiç kimse görmüyorken yiyeyim şunları. Tam sen benim açlığımı doyurdun. Yeter artık yani, düşe düşe ölecektim ağızda. Şunu kıracağım.
Hı, oldu tamam. İlk kez var ya, ilk kez ama yaratıcıya geçmeden yaptım balkon. Ama bayağı zorlandım. Koyalım bakalım nasıl göründü. Benim şöyle. Hadi be, tam oldu la. Ah, gitti balta. Tamam, şurada o şey varmış, taş. Gideceğim, o taşları alacağım. Bu bölüm bayağı bir şey yaptım sayılır aslında. Mesela kendime balkonlu bir ev yaptım. Sonraki bölüm belki de Onur'la geleceğim. Arkadaşım Onur'la belki de gelirim. Bu arada arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız like, like atıp abone olmayı unutmayın. Kıralım şöyle. Oh. Tamam, güzel oldu. Bayağı uzun ya bu, bu şey. Karşıya çıkacağım maalesef. İşte oraya nasıl gideceğim? Benim şuraya bir yol yapmam gerekiyor. Kömür buldum be. Yes. <laughs> Kömür. Bir tane video aklıma geldi ya. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir video. Adam kömür şeyi bul kömür buluyor. Kırıyor kırıyor, kömür hala çok büyük. Kırıyor, T N T ile patlatıyor ama hala kömür büyük. Çok büyük. <laughs> Baya komik bir video. Şöyle. Yoksa bu videoda o videodaki gibi mi olacak? Şimdi var ya, Onur bunu görse diyecek Altan bu ne?
Yanlış koydum ya. Hı. Hı. Koyalım şöyle. Şimdi bu evi bitireceğim. Yarın da bir bölüm çekerim. Artık bayağı bir güzel video yapmaya başladım aslında. Hmm. Heh, yer yer yer. Yeri unuttuk yeri. Şimdi önce bir eşyalarımızı bir geliştirelim. Bir tane de kürek yapacağım. Küreğimi yapayım. Kürekle kazıyorum buraya. Diğer bölüm arkadaşım Onur'a da bir ev yapacağım. Evimin camlarını, Onur'un Onur'un camlarını falan yaparım. Bayağı bir uğraşacağız o bölüm. Uğraşacağız Onur'la birlikte. Şöyle şu blokları da koyup videoyu bitireceğim artık arkadaşlar. Şöyle bir tane koyalım. Şimdi sandığımı da yapayım. Sandığımı koydum. Bakış açımı değiştireyim şöyle. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve herkese bay bay.